Merhabalar. Bugünkü dersimizde organik kimyada hidrokarbonların ikinci başlığı olan alkenler konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle alkenlerin tanımıyla başlayalım. Karbon atomunun S P kare, bu şu anlama geliyordu. Karbonlar arasında çiftli bağ var. Hibritleşmesi yaptığı genel formülü C N H iki N olan doymamış hidrokarbonlardır. Alkanları hatırlayacak olursanız alkanlardaki genel formül C N H iki N artı iki idi ve onların doymuş olduğunu söylemiştik. Burada doymamış hidrokarbonlar olduğunu söylüyoruz çünkü yapısında pi bağı var. Alkenlerin en küçük üyesini seçerken arkadaşlar N yerine bir veremezsiniz. En az iki vermek zorundasınız. Neden derseniz karbon karbon